Yer Alaska, Mıdıgome L Dağları. Rüzgarın kemiklerinize kadar işlediğini hissedebilirsiniz.
Oğlum bu nasıl bir yol lan? Oğlum bundan geçemem ki. Ben demin 2 saattir uğraşıyorum ha. Haritayı indirdim, 2 saattir şuradan geçmeye çalıştım abi, geçmedi be. Şimdi tır zaten yavaş, şöyle kaptırdım şu yokuştan biraz hızlı hızlı geldim. Şurada durdu. Evet. Baya sıkıntılı bir yol. Yani Kirkenes madenden daha manyak yollar var. Şimdi arkadaşlar bugün 10 numara 5 yıldız yollarda sizle güzel bir deneyim yapacağız. Benim tır neredeydi lan? Tırı nereye park ettim ben? Ha şuraya bak. Bak. Burada tamirci var. Lan geri zekalı. Sen niye buraya şey yaptın la? Oğlum adam sağlam araba getirse bile şurada şu yoldan gelirken Allah aşkına arabası bozulur zaten lan. Adam iyi iş yapmış ama ha bak. Şu yola bak bak bak. Şuradan gelirken adamın motor patlar lan. Motor kalkar gider oğlum, istifa eder lan. Dolayısıyla bu adam da böyle kar yapacak. Ulan renge baksana hele, iyi düşünmüş ama ha. Lan ortak arayan mı? Scania nasıl geldi buraya? Ha bak nasıl geldiği belli. Patlamış lastik. Lastik mi dayanır la yola? Scania gelmiş ama gidememiş. Sahibi bırakmış kaçmış artık yani. Çok enteresan, sıra dışı ve keyifli yollar. Ben şimdi ne tarafa doğru gideyim la? Ha şöyle zaten bu yolmuş var. Ha, bu yol var zaten sadece. Medigomeli Dağları. Dayı sen de ha. Lan en iyisini yaptın ha. Yolun ortasına koy. Sığ. Medigomeli Dağları'nda Medigome odunları. Oğlum nasıl bir yol lan bura? Neyse tırıma geçeyim ben. Biz de o tamircinin hemen biraz altındayız. Ve adam aşık oluyor buna ya. Bunu gören var ya. Kendi çoluğunu çocuğunu unutur, buna sevdalanır ya. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir tır olur mu ya? Bak şuna bak, kayış. Kayış bildiğin ya. Neyse canım şimdi yani. Mod arkadaşlar zaten bu. Açıklama kısmında ya da yorumlar kısmında ya da Discord'da bir yerde paylaşacağım artık da. Nerede ben de karar veremedim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu yollarda inerken güzelim tırı çizeceğiz. Nasıl geldin diye sormayın, sıfır kamerasıyla. Bu ne oğlum ya? Duramıyor ki. Tır da durmuyor. Bak durmuyor. Bak fren sıkıyor ama durmuyor. Ulan nasıl yollar abi ya? Allah'ını seversen yola bak. Buraya tırla gelemezsin dediler de geldim. Herkese inat. Dorseyi de kurtarmam lazım biraz.
Bak bir lastik boşa geliyor bak. Görüyorsun değil mi bak? Dorseyi bile düşürsek var ya daha çıkaramayız aşağıdan. Bak. Oğlum çok sıkıntılı yollar lan. Baksana uçurum kenarına gidiyoruz bildiğin ya. Dön abi. Şu görüntüyü dışarıdan almak istiyorum. Oğlum boşa düşe düşe geliyoruz lan. Buraya herkes bu tırla giremezsin dedi. Ben geldim girdim arkadaşlar. Ha nasıl da çıkıyor? Canavar oğlum bu. Boru mu la? Yalnız bu yokuşu çıkamazsa millet haklı çıkacak. <laughs> Yokuşta vites değiştirilir mi? Sığır. Otomatiğe aldık. Kendi kendine değişiyor. Ben müdahale etmiyorum. Kendi kendine bir şeyler yapıyor yani. Ama böyle giderse şey olur yani. 2'de çıkacaksın. Sen niye 3'e atıyorsun ki? Devir yükseliyor atıyor ya hemen. Yollara bak oğlum, yollara bak. Böyle yol mu olur lan? Tamam. Diferansiyel kilidini açık unutmuşuz. Hele şükür. En azından bu zorlu yerden çıktık. Düz devam o zaman ha. Bas abi bas. Zorlu yollara geldik bari çıkabilirsek. Bak. Bak. Abi hep altı vuruyor ya. Kalkmıyor ki. Ha bak biraz böyle önünü kaldırayım. Ama bunda şey değildi gerçi ya. Hadi yavrum şükür çıkabildik ya. Hadi aslanım buradan da çık. Birinci viteste çıkabildik yani nihayet. Actros var ya öyle bir tıkandı ki. Bu yollar fena ya. Hemen kalıyor ha. Diferansiyeli de açık unuttuk. Abi bu ne? Üf, lan lan lan. Oğlum bu ne lan? Tırlar havaya uçmuş bildiğin. Bak gittiğimiz yola bak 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 bak.
Ne yaptı lan? Abi rahatsızlık vermeyeceksek biz çıksak olur mu ya? Ulan ibneye bak, hiç bozuntuya da vermiyor ha. Yola baksana oğlum ya. Şu yolu hızlı hızlı geçeceğim. Bu ne lan? Oğlum demin bu yoktu. Allah Allah, demin o yoktu.
Sal, sal, küçük bacınla çocuk yurduna koşayım, sal.
Allah razı olsun lan, bıraktın ha. Şuradan çıkarayım şu tırı ya, var ya. Böyle bir şey de bizim başımıza gelir zaten gelirse. Oğlum nasıl sakat yollar bunlar ya. Otobüs şey belki fark etmiyor olabilirsiniz ama şu anda tır fena derecede şey atıyor. Kıç atıyor arkadaşlar. Her şeyde çarpıyor bu ama ha. Bildiğin çakıyor ya. Bildiğin yere çakılıyor yani, bak bak yere çakıldı bildiğin. Görüyorsun değil mi? Nasıl bir yol bu böyle ya? Lastikler arabada kaldı lan. Hadi aslanım ve değdi hadi. Hadi değdi. Şimdi burada bir dayı var. Bak geliyor, odunları bu yolun ortasına koyuyor bak. Bak şimdi. Bak geliyor bak. Hırboya bak. Hırbo. Ana odun olmayan yerden odun çıkardı lan. Oğlum paletler dönmüyor. Nasıl gidiyorsun lan? Pezevenk. Bak lan hiç fark etmiyor ya. Yani. Nasıl yollar abi bunlar? Baksana şuraya ya. Baksana şu yola bak bak. Böyle yol mu olur abicim ya? Bak yolun ortasında hırboya bak. Ya hırboya bak. Dur lan. Çıksana oğlum yolun ortasından ya. Lan gelme, üstüme geliyor. Lan gelme lan. Lan mal mısın oğlum? Hala geliyor bak. Lan yürü git. Lan gitsene oğlum. Bu nereye gidiyor şimdi anlamadım ki ben. Ha şu araya gitti. Şu araya giderken harbi hemen kaçalım abi. Manyak ya, bizi kovalıyor. Aha bir tane de burada var.
Ya dayı sizi bana sırayla mı verdiler lan? Çık. Actros'uma çarpacaksın ya. Oğlum ne lan öyle? Saçma saçma adamlar var. Üstüme üstüme sürüyor ha. Hiç çık filan da demiyor. Ey Allah'ım ya. Nerede manyak var beni buluyor. Yalnız bir şey değil mi? Çok fena hızlı gidiyoruz. İnşallah bir yere toslamayız ha. Yokuş aşağı hızımı da kesmeyeceğim lan. Kaza yapana kadar durmayacağım. Nereye çarptık lan? Oha, bataklığa girmişiz.